Who is this?
I don't give a shit!
Lan! Amına kodum, yat lan aşağı.
<laughs> Şerefsiz kuruk ya. Abi de tepki çok iyi değil mi?
I don't give a shit!
Lan! Amına kodum, yat lan aşağı. Yat.
Gir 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 gir.
Yat aşağı. Yat lan.
Guys.
Masum mu?
Masum ama Belli olmaz bu şerefsizin ne yapacağı ya.
Masum. Lan! Korksun diye bağırdım, bir şey olduğundan değil.